yirmi dört Temmuz'da e, Taksim Meydanı'nda binlerce İstanbullu'nun Cumhuriyet ve Demokrasi buluşmasından dolayı katılan bütün katılımcılarına her birine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu pazar günü sadece İstanbul'da bir miting yapılmadı. Bu pazar günü İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde, geleneğinde en önemli mitingini ve en önemli bir dönemde yapmış oldu. Yani bir tarafta darbelere, bir tarafta darbecilere karşı mücadelesini, sesini yükseltirken diğer tarafta ülkenin birliğini, ülkenin bir arada yaşamasını, bu ülkede ısrarla etnik savaş, mezhep savaş çıkarmak isteyenlere rağmen Taksim'de inanan inanmayan, başörtülü başı açık, laik ve farklı düşüncelerde olan binlerce, milyonlarca insanla beraber darbelere ve darbecilere karşı bir yumruk olduk, bir ses olmuş olduk. Buna katkı sunan başta Cumhuriyet Halk Partisi örgütü, İstanbul ilçe başkanları, il yöneticileri, gençlik kolu başkanlarımız, gençlik kolu yöneticilerimiz, kadın kolu başkanlarımız, kadın kolu yöneticilerimiz, üyelerimiz, taraftarlarımız ve milyonlarca Cumhuriyet Halk Partisi'nin pazar günü bu coşkulu, bu katılımcı, bu darbelere ve gericiliğe karşı halkın sesini Taksim'de, halkın umudunu Taksim'de bütünleştirdiklerinden dolayı her bir örgütümüzün her bir ferdine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve her birini kucaklıyorum. Ayrıca pazar günü bizim dışımızda katılan, başta DİSK olmak üzere KESK, TÜRMOB, Tabipler Odası, Mühendisler Odası ve birçok sivil toplum örgütü, Haziran Hareketi, EMEP, Ö D P, Halk Evleri, onlarca ilerici, solcu, devrimci, sosyalist grubunun Taksim Meydanı'nda kendi flamalarını almadan sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağrısına uyup geldikleri için her birinin şahsında başta başkanları olmak üzere bütün katılan ve örgütlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin bütünlüğücü, Türkiye'nin genelini kucaklayan ve Türkiye'nin her kesimde, her inançta, her partide insanın Cumhuriyet Halk Partisi bu mitingine katıldığı, katkı sunduğu için başka siyasi partilerde dahil olmak üzere Sayın Kadir Topbaş dahil birçok AK Parti yöneticisinin de mitinge gelmelerinden dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Yani kısaca bu pazar günü binin üzerinde sanatçının iki yüz tanesi imzasını atan Tarık Akan'dan Genco Erkal'a kadar, Genco Erkal'dan Atalı Berhamoğlu'na kadar, Onlarca, yüzlerce, Arif Sağ'a kadar yüzlerce sanatçının, Mazlum Çimen'in ve yüzlerce sanatçının, sinemacının, tiyatrocunun, kültür adamının, aydının kendi ülkesi zor duruma düştüğünde hiçbir çıkar gözetmeden, korkuları bir tarafa bırakarak Cumhuriyet ve demokrasiye sahip çıktıklarından dolayı her bir katılan sanatçımızın, imza veren, destek sunan her bir yazarımızın, aydınımıza Cumhuriyet Halk Partisi adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve ayrıca Taksim'de bir tek kişinin burnu kanamadan milyonlarca insanı, yaklaşık bir milyon iki yüz seksen bin olduğunu ama bölgedeki yapılan araştırmalarla beraber iki milyona yakın insanın Taksim'de mitinge katkı, destek sunduğunu, Taksim'in bütün sokaklarına yayıldığını, tünelden Taksim Meydanı'na kadar, Harbiye'den Şişli Meydanı'na kadar bütün yolların dolduğunu, Gezi Parkı'nın dolduğunu ve aşağıda Dolmabahçe'de İnönü Stadı'nın bütün etraflarının artık kilitlendiğini, Taksim alanına yürüyemez hale getiren bütün İstanbullulara, her birine demokrasi şöleni yazdınız. Cumhuriyete ve demokrasiye sahip çıktınız. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine sahip çıktınız. Bir kez daha Cumhuriyet kurulduğu gün yedi düvele karşı savaşan, yedi düvele karşı mücadele veren bir ulusun, bir partinin üyeleri bu kez de dışarıda uluslararası sermayeye, Türkiye'ye diz çöktürmek isteyenlere diz çöktürtmeyeceğiz diyen bütün Cumhuriyet Halk Partililere, içeride gericiliğe ve her türlü darbeye, her türlü diktaya karşı dik duran milyonlarca İstanbulluyu, her birinizi ayrı ayrı kucaklıyorum. Partim adına mensup olduğum Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı, İl Örgütüm ve bütün örgüt adına her birinizi tebrik ediyorum, kucaklıyorum, teşekkür ediyorum. Bir demokrasi şöleni, bir özgürlük şöleni ve bu ülkeyi bütün sermayeye rağmen, bütün bölmek isteyenlere rağmen biz Türkiye'de bölünmeyeceğiz, bir arada olacağız. Bu ülkede halay çekeceğiz, türkü söyleyeceğiz, saz çalacağız, semah döneceğiz, horon tepeceğiz. Bu ülkede ne etnik ayrımcılığa ne mezhep ayrımcılığına müsaade etmeyeceğiz. Mustafa Kemal Cumhuriyeti'ne sımsıkı sarılacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.